Uykuda olmak ne demektir? İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar. Ölmeden önce ölünüz diyen Hazreti Muhammed ne demek istedi? Ölüm tadılacak bir olaydır. Her bilinç, nefs ölümü tadacaktır. üç Ali İmran yüz seksen beş. Burada bahsedilen ölüm, bedenen bir ölüm değil, zanlardan çıkıp gerçeğe uyanmanın ve gerçeğin bilinciyle gerçeğe doğmanın mesajıdır. Kur'an'da insanların gaflet uykusunda olduğunu söyleyen birçok ayet vardır. Ve hep gaflet uykusundan uyanın, düşünün, farkında olun mesajı verilir. Kur'an, içinde yaşadığımız sistemi anlatmak ve insanları aydınlatmak üzere gönderilmiş bir kitap olmasına rağmen uykuda olanlar onu öldükten sonra cennete gitmek için kullanırlar. Nedir peki bu gaflet uykusu? Gaflet denilen uyku, aymazlık, dikkatsizlik, dalgınlık olarak tanımlanmaktadır. Farkında olmadan bilinçsizce zanlar içinde yaşamak bir çeşit uyku halidir. Uykuda olan kişi nasıl algısına göre rüya görür ve dış dünya ile iletişimi kalmazsa, manevi uyanışı gerçekleşmemiş olan kişi de kendi gerçeğinden habersiz, zanlarıyla oluşturduğu yalan bir dünyanın içinde yaşar. Bütün bu tanımlamalardan yola çıktığımızda görürüz ki hayata dair verdiğimiz her anlam bizim zanlarımızdır. Ve gerçek olan zanlarımız değil, zannı oluşturanın kendisidir. Kişi zanlarıyla kendi rüyasını yaratır. Her ne kadar görünen alem geçici bir rüya olsa da, görüneni oluşturan ve değerli kılan mana alemimizdir. Her şey önce manada oluşur ve maddeye yansır. Mana maddeye hakimdir. Görünenler mananın elbise giymiş halidir. İçinde bir mana oluşmadıysa dışına yansır mıydı hiç?
Karşılaştığın durumları sen tesadüf mü sandın? Uykuda olanlar iç dünyalarından habersiz yaşarlar ve olan her şeyin tesadüfen olduğunu zannederler. Her an kendi zanlarıyla yarattıkları imtihanın içine girdiklerinin farkında olmadıkları için de yaşadıklarının sebebini kendilerinin dışında ararlar. Cahil başkasını suçlar. Alim kendini yoklar. Sözü bunu çok iyi özetler. Özümüz her an kendi gerçeğimizi hatırlamamız için ezberimizi bozacak sahneleri önümüze çıkararak bizi huzursuz eder durur. Eğer kişi derin bir uyku halindeyse özünden gelen mesajları algılayamaz. Uykuda olanlar gerçeğe kördürler ve karanlıkta el yordamıyla yol almaya çalışırlar. Onlar tıpkı hafızasını kaybedip askerlerinin emrine giren padişah gibi kendi gerçek kimliklerini unutmuş, emri altında olan duygu ve düşüncelerinin emrine girmişlerdir. Gerçeğe perdeli olanlar, gerçeği değil, algısı ölçütündeki gerçekliği görüp yargılarda bulunurlar. Penceresi kalın perdelerle kapalı, kapkaranlık bir odada olan kişinin hala güneşin doğmadığını düşünmesine benzer bu durum. Kendi gerçekliğimizin önünde duran zan perdelerini kaldırmadan kendimize gelmemiz, kendimizi bilmemiz ve rüyadan uyanmamız mümkün değildir. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.